Arkadaşlar merhabalar. İlk defa böyle bir video ben yayınlayacağım. Daha önce bu gibi yorum tarzı yapılan bir video sanırım henüz olmadı düz dünya hakkında. Altyazı yapan bir arkadaş var. Onunla da yakında tanışmayı umuyoruz. Şimdi ben Instela, yani eski adıyla İTÜ Sözlük. Orada birkaç bir şeyler yazmaya başladım bir yandan. Ekşi Sözlük'te hesabım vardı. Orada bir gece tabii çok fazla tartışma büyüyünce beni oradan uçurdular. Halbuki hiç trollük bir hesabım da yoktu. 2007'den beri sakin sakin yazan bir yazardım. Neyse, önemli değil. Oradan devam edebiliriz. Sorun değil. Zaten amacımız burada bizim bir şeylerin farkındalığını yapmak. Hani yanlış anlaşılan birkaç nokta var. Sanki dünyanın düz olduğunu ben iddia ediyormuşum gibi bir durum var. Aha adam da dünya düz diyor falan diye yazıyorlar. Önemli değil. Bu hiç önemli değil. Dünyada bunu tartışan milyonlarca insan var şu anda. Asıl sorulması gereken soru neden bu yıllarda bu tartışılıyor? Neden dünyanın modelleri değişti? Bildiğimiz gerçekler aslında nereden geliyor? Bunun gibi şeyleri araştırmak lazım. Benim görevim de bunu size hatırlatmak. Hadi beraber araştırın, arkadaşlarınızla toplanın, hesap kitap yapın. Bildiğiniz doğruları yeniden sorgulayın demek yani. Sadece bunun için ben buradayım. Çünkü bu gerçek birçok şeyi değiştirecek hayatımıza. Zaten yeni dünyanın yeni çağ başladı. İnsanlar artık başka boyutta yaşamaya başlayacaklar. Bu teknoloji dediğimiz şeyi farklı kullanacaklar. Merak etmeyin ama yavaş yavaş her şey güzelleşecek. Hiç merak etmeyin. Şimdi bazı şeylere dikkat çekelim. Mesela dünyanın yuvarlak olduğuna dair sözde kanıtlar yazdım. Ben bu arada şey yapmayın, hiç profesyonel değilim. Yani gerçekten amacım sohbet etmek. Yapmış olduğum çalışmalar daha neticelenecek. Daha birkaç insanla daha görüşeceğim. Yavaş yavaş olacak bunlar. Hiç önemli değil. Sadece ben şöyle amatörce bir hatırlatma yapıyorum size. NASA ile başlayalım. NASA işte ne diyor? Dünya yüz yuvarlaktır. Uzaydan fotoğraflarını çektik, değil mi? Biz bunu biliyoruz. Hemen bakalım şimdi NASA'nın web sitesine beraber gidelim. Hatta ben burada sık sık ziyaret ettiğim için duruyor. Evet. Şimdi burası gördüğünüz üzere bir NASA'nın güzel resimleri. Kendi web sitesinde çok güzel hazırlanmış. İşte uzaydan çektik. Uzay şöyle böyle. Şimdi bakın. Beraber bakalım. Ben şimdi ne dedik? Hubble Uzay Teleskobu'nun çektiği Burst galaksisi falan filan. Burada açıklamasını yaptık. Şöyle işte yıldızlar patlıyor, şey oluyor. Şimdi bakın ben Photoshop kullanıyorum. Kullanmıştım. Şu anda tabii çok kullanmıyorum profesyonel olarak da. Photoshop bilen arkadaşlar. After Effects bilen arkadaşlar. Dürüstçe söyleyin. Gerçekten şunları siz yapabilir misiniz? Bu görüntüyü ben yapabilirim. Yani biraz uğraşırsam yani gerçekten yapılabilir şeyler. Yani biz resim çektik. Buyurun bu da resmi. Fotoğrafı. Yani zaten şey demiyor. Fotoğraf demiyor. Bakın image diyor. Resim. Fotoğraf değil. Resim diyor zaten. Gördüğünüz üzere bizde dalga geçiliyor. Başka bir resime bakalım. Resim gösterecekler. Biz de ne yapıyoruz? Hani inanak mı kanka diyoruz ya. İnanak mı kanka? Evet, neydi bu? Satürn'ün halkaları. Ne kadar güzel. Oo, Satürn'ü çekmişler. Satürn demek böyleymiş. Nasıl? Nereden anlıyoruz? Çünkü NASA söyledi. Evet. Gördüğünüz üzere NASA'ya iman edersek arkadaşlar NASA'nın söyledikleri doğru olur. Ve dünya yuvarlak olur, uzaylar, galaksiler var falan filan. Var işte. Niye? NASA söyledi. İşte bilim denen bir şey var. Adamlar milyonlarca şey harcıyor. Ya tamam. Bunlar da bakın hep bilgi. Yani öyle dediler. Çünkü öyle yazıyor. Google'a yazdım öyle çıktı. Tamam. Yani bu sizin tercihiniz oluyor tabii ki. Başka bir noktaya geleceğim. Yine NASA'yla örneğe devam edelim. Ya şuna çok güldüm ya. Neptün'ü çektik. Yani burada bulanık böyle bir tane bilyeyi ben çeksem, bir tane bilye siyah ve dedim bu Neptün diye yazsam yani işte Türkiye Uzay Araştırma Enstitüsü'nün çektiği Neptün bilmem ne fotoğrafı. Yani bunu insanlar yiyecek demek ki. Ne kadar güzel. Ya ben yedim bunu. Bir şey demiyorum ha. Yani kimseyi suçlamıyorum da. Bu bizim bilinçaltı oyunu. Biz ilkokula başlıyoruz. Hoş geldiniz. Hemen kapılar açılıyor. Dünya yuvarlaktır, dönüyordur. İşte geceler, gündüzler, mevsimler falan. Ya bir dışarı çıksa çocuk bir baksa, yani çocukların bakış açısı daha farklı zaten. Hani ona bilinçaltları çok oynanmadığı için bir sorun yani. Çocuk böyle güneşe bakar, aya bakar. Hani güneş gitti falan der. Hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Güneş gitti. Yani bunun gibi algısı daha farklıdır çocukların. Bir dikkat edin yani. Neymiş? Satürn. Evet. Nasıl? Bu abi yani bu da ben 3D Max'te herhalde bunu 10 dakikada falan yaparım. Yani bu çok komik bir şey ya. Yapmayın arkadaşlar. Yani ben bunu nasıl yedim şu ana kadar, nasıl bilinçaltımda kalmıyor? Sadece bilinçaltımdan çıkartıyorum. Yaptığım bu. Size de bu uyarıyı yapıyorum. Bilinçaltınızda bunu bir tetikleyin yani. Şunun 10 dakikada falan, 10-15 dakika 3D Max'te falan yaparsınız herhalde. Değil mi? Çok mantıklı şeyler. Çok güzel, çok harika.
Ondan sonra şu gelelim uzay istasyonlarına. Bundan da bahsedecektim. İşte şurada yani bir bakın bunu biz de yapabiliriz. Yani bir sürü böyle kıyafetleri giyelim. Bir şeyler dolanalım. İşte bunlar paneller bilmem neler. Ne olduğunu bilmiyoruz ki. Yani ama ha diyeceksiniz ki tamam hani bundan emin olamazsın. Burası gerçekten uzay bilmem ne olabilir. Tamam bu olsun ama gerçekten şu resimler konusunda bana dürüst davranın. Yani kendinize dürüst davranın. Bana değil canım, kendinize dürüst davranın. Yani özür dilerim. Kendinize dürüstçe sorun. Yani şunu bu resimleri 10 dakikada <laughs> yani Photoshop'ta, 3D Max'te bilmem nerede yapabiliyoruz. Tamam. Bunu buraya koyan NASA. Bunları da koyan NASA. Siz karar verin. Karar sizin ya. Ben zorlamıyorum yani. Burada ben bir şey iddia etmiyorum. İddia bu. Ben dünyanın düz olduğuna kanaat getirdim. Anladım. Bu benim uyarım artık. Şey yapacağız. Bakın benim burada bir şey daha vardı. Evet. Şimdi şunu yazalım. Mesela Space Station. Şimdi şunları bir izleyin. Yani bakın hoax, yani böyle aldatmacalar, kandırmacalar şey kısmına bakın. Biz uzaydayız. Bakın burası uzay dedikleri şu animasyonlara bakalım. Yani daha doğrusu işte Green Box sistemiyle yapılmış, green screen teknolojisiyle yapılmış görüntüler falan var burada. Bozulmalar var. İşte bakın biz uzaydayız diyorlar değil mi? Bu videolara bir şey yapın. Yani Türkçe çok fazla yok. Hani baş aşağı duralım. Saçımıza biraz sprey sıkalım. İşte uzayda olduğumuzun göstergesidir bunlar diye yazsınlar. Hani şimdi bakın Gravity diye bir film vardı. İzlemişsinizdir. Yani orada teknoloji son noktasında, hani Hollywood zaten NASA ile çalıştığı biliniyor da. Yani Gravity gibi filmi yer çekimsiz ortam yapılabiliyor. Orada görüntüler, efektler var. Orası çok güzel. Vay vay maşallah ne kadar güzel görsel efektler var. Hollywood çok güzel filmler yapıyor diye alkışlıyoruz. Ama NASA bize bunları gösterince gerçekten uzaya gitti oluyor. Yani kazan doğurdu hikayesi. Kazanın doğduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun gibi bir şey. Yani bu gerçeklik daha doğrusu. Bu videolarda şeyle dalga geçenler var. Bir bakın NASA'nın yapmış olduğu hareketlere falan. Sürekli böyle bir alet edevatla oynama. Hani Cem Yılmaz'ın var ya, sürekli alet edevat, karışık kablolar, bilgisayarlar, yani tasarımdan uzak bir uzay istasyonu falan. Yani biraz bu mantıkla bakınca özellikle benim gösterdiğim resimlere, bu Photoshop'la, 3D Max'le yapılmış resimlere dikkate alarak baktığınızda gerçekten ha yani acaba yalan mı söylüyorlar? Zaten orada bir tetikleniyor. Ondan sonra başlayacaksınız araştırmaya, hesap kitap yapmaya falan. Şimdi buraya geçtik. <clears throat> Işık hızı, Einstein'ın görelilik kuramı. Şimdi yer çekimidir bilmem nedir falan filan bu konuda Ekşi Sözlük'te ben Immanuel Dostoyevski diye bir yazar var. Onun dikkatini çekmişim. Yani hayret nasıl olduysa oraya uzun uzun yazmış. Bana da cevap, ben ona cevap yazmıştım. Ekşi Sözlük'te bir bakalım. Dünya düz kısmına tekrar. Beni oradan uçurdular. Bakalım. Pardon, ne yanlış yazdım. Dünya düzdür. Buralarda şey vardı. Yok, buradan gitmeyeceğim ya. Ben instela'dan devam edeyim. Ben gerçekten amatörüm. Kusura bakmayın, böyle sizi oyalıyormuş gibi oluyorum ama amacımız zaten bizim bir şeyleri hatırlatmak. Çok daha profesyonel arkadaşlar vardır muhtemelen. Bunları yapabilecek çok yetenekli arkadaşlar vardır. Bu benim hesabım. Evet. Ha. Şundan. Evet, şu Immanuel Dostoyevski yazar arkadaşımız. Burada şunu diyor. Daha önce Level 82 komplocu Paladin'e tartışılmaz ama bir yer çekimi yalan olduğunu söyleyince dedim dur. Meğer bunların önemli kısmı gök cisimlerin yukarı doğru ivmelendiğine inanıyorlarmış. Şimdi ben bu ivmelenme konusunda emin değilim. Bakın araştırmaya devam edebilirsiniz. Bu ivmelenme nedir? Ya da bana göre sadece aşağı düşme vardır. Yani çekim mekim falan değil. Normal. Hani Allah'ın kanunu diyebilirsiniz şimdilik, tamam mı? Öyle kalsın. Şimdi Skype üzerinden bu adamla tartışmışlar. En son relativity teorisi diyor. Bakın ben sadece şifre kelimeleri yapıyorum. Relativity teorisi yanlış deyince bizim muhabbet ileri gitmedi. Kendisine hayatta başarılar diledim diyor. Değil mi? Bu bilinen bir yazar Immanuel Dostoyevski. Ben bu yazara dedim ki, mesaj attım. Dedim ki relativity teorisi ışık hızına bağlıdır. Işık hızının ölçüldüğü araştırmalara bakarsanız ışık hızının ölçülmesi de yuvarlak dünya teorisine bağlıdır. Yani kilit nokta. Onu da göstereceğim size. Ve bakın ne yazmış. Oradaki nickim Yardır abiydi. Bana efendi efendi mesaj atmış. Sonra Leyla almış. Uçurdular. Cevabın ilgili kısmını yazayım. Benimle genel olarak komplo işlerine bakmıştım. O kadar inanılmaz boyutta bir komplo, o kadar uzun süre sürdürebilmiş global bir organizasyon varsa buyursunlar, gelsinler, bizi yönetsinler. Zaten yönetiyorlar.
Alternatiflere göre 100 kat daha becerikli oldukları kesin. Zaten karşı çıkmanın da manası da olmaz. Ben onlara katılıyorum. Orta seviye yönetici pozisyonu ayarlarlar umarım. Şimdi benim vermiş olduğum cevabı net bir şey söyleyemiyor, görüyorsunuz. Yani bu kadar büyük bir komplo. Bu son birkaç yüzyıldır var. Illuminati oyunları bilmem ne, ne derseniz deyin. Bu var, bu gerçek. Artık ortaya çıkma zamanı geldi. Bu 20 tane falan hit almıştı bu entry. Ben onu hatırlıyorum. Hit dedim yani, favorilere falan eklenmişti. Ayar verdi ya bana yani sözde. Ama gördüğünüz üzere bunun da cevabı eksik kaldı. Yani ben bunu yazar alaşağı etmek için yapmıyorum. Daha önce birisiyle tartışmış. Relativite teorisinin yanlış olduğunu aktarmış. Ben de relativite teorisinin ışık hızına bağlı olduğunu, ışık hızının da yuvarlak dünya teorisine bağlı olduğunu gösteriyorum. Yani oyun büyük. Hemen gösterelim. Işık hızıyla alakalı olayı gösterelim. Oh, ha, sorry. Bakın yuvarlak dünya teorisine göre nasıl ışığın hızı nasıl ölçüldü? Şimdi bakın, ben hepsini okumayacağım. Sadece buradan kelimeleri gösteriyorum size. Kendiniz gidip bakabilirsiniz. Bilmem ne üniversitesi gördüğünüz yüz yüze hiç bakmıyorum. Carolina Üniversitesi mi? Yani bunlara bakmaya bile gerek yok. Çünkü çok ortada gerçekler. Basit ya. Basit şeyler yapıyorum ben. Bakın Galile. Ondan sonra Dünya, Jüpiter. Bu ne ya? Ya neden? Dünyanın gölgesi, Ay. Bakın biz ışığın hızından bahsediyoruz. Bize Galile, dünya falan filan deniyor. Yani neden? Bu soruyu soran var mı? Bunu da geçiyorum. Bunu da dedik. Yer çekimi. Yer çekimi bana göre, sana göre gibi böyle bir kavram demeyeceğim. Yer çekiminin olduğuna dair bir kanıt yok. Ama yoğunluk teorisine göre ilerleyebilirsiniz yani. Çünkü havadan daha ağır bir cisim aşağı doğru iner. Ondan sonra suya düştüğü zaman su üstünde kalır. Ki yoğunluk şeyi vardır yani. Yer çekimi var. Oo. <laughs> İşte yer çekimi nasıl bir şeyse arkadaş bu hesabı kitabı ben anlayamıyorum bir türlü. Yani bütün şeyleri dünya top şeklinde bütün okyanusun sularını böyle merkezine emiyor. Yer çekimi çünkü. Yani <laughs> gerçekte dünyanın merkezine böyle emen bir güç var yani. Tamam, bunu da geçtik. Bunu da geçiyorum. Başka ne vardı? Tabii çok fazla teori çıkabilir. Şimdi iki tane model üzerinde tartışılıyor. Bu yeni yani bir tanesi bu disk model. Dünyanın çevresi yani şöyle anlatayım. Gök kubbe şeklinde.
Dome, Firmament diye geçiyor İncil'de. Ona bakabilirsiniz. Burası Antarktik duvarı yazmışlar. Daha doğrusu dünyanın etrafının böyle buzullarla çevrili olduğunu gösteriyor. Burada yıldız dizilimleri var, burçlar. Yani bir gök kubbe ve burçlar üzerinde bu şekilde ilerliyor denebilir. Ve pusulayı da şöyle düşünün. Burası sürekli kuzeyi gösteriyor, burası sürekli güneyi gösteriyor. Güney çemberi, kuzey noktası. Geocentric model, geosentrik model Türkçesini tam herhalde bu kavramlar daha Türkçe çevrilmedi herhalde. Böyle bir durum var. Yani işte dünyanın etrafında döndük diyen gemicilere nasıl bir mantıkla bakabiliriz? Sürekli batıya doğru giderseniz böyle bir halka çizersiniz ve başladığınız noktaya dönersiniz. Bu çok gayet normal. Ama böyle güney kutbuna sürekli güney kutbuna gidip kuzey noktasından tekrar geri gelen bir gemici yok. Ya da sürekli kuzeye gidip tekrar başladığında güney kutbundan dönen bir gemici bulamazsınız. İşte neden? Ya işte güney kutbu çok soğuk falan filan. Ama bunları zaten işte standart prosedürlere koymuşlar. Şimdi bir model daha var. Burada burası çok daha fantastik. Burası çok daha benim hoşuma gitti. Bu model şurada gözüküyor mu? Yani dünya haritasını baş aşağı koymuşuz gibi düşünün. Burada saat dilimleri var. Burası batı portalı, doğu portalı. Burası dördüncü boyut. Yani burada aslında bir portal var. Bu hani evet fantastik filmlerde dediğimiz portal, geçiş kapısı. Bu da biliniyor. Belki hani mana alemde tayyi mekan yapma vesaire yapma, boyutlar arası geçiş, bu gibi kavramlar biraz daha anlam kazanabilir burada. Ve yine İncil'den, Hanok'un kitabından, Book of Enoch, İdris peygamberin kitabı daha doğrusu. Buradan yapılan çıkarımlarla olacak. Yani bu kaynaklar nerede var? NASA'yı es geçtiğimiz zaman düz dünya modellerinde düz dünya modelini alabileceğiniz kaynaklar semavi kitaplar oluyor. Yani teoriye göre zaten hani İncil bunun hakkında bayağı bir açıklama var. Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'de de var. Kur'an-ı Kerim son kitapsa zaten hani İslam'ın yükselişi olabilir, Sufizme geçiş olabilir. Çünkü insanlar mana arayacaklar. Bunun gibi bir çağ başlıyor anlamına gelebilir. Bu araştırmaya devam edecek. Ben sadece buraya anahtar kelimeleri veriyorum. Araştırmak sizin. Sohbet edin arkadaşlarınızla, konuşun, araştırın. Artık bilgiye ulaşmak kolay. Yani birkaç Google araştırmasıyla en azından kitabı elde edebiliyorsunuz. Hani bilgileri Google'dan bulun, alın demiyorum. Ama ilgili kitaba ulaşabilirsiniz. İlgili kitabın yazarına bakabilirsiniz. İnsanlarla temas kurup tartışabilirsiniz. Bu şekilde kullanın teknolojiyi.
Şey kısmına var. Gravity için burada birkaç videoya bakmıştım. Bakın. Şimdi Flat Earth Society'de dünya toplumundaki tartışmalar gayet güzel gidiyor. Bu hangi kitaptan nasıl alınmış, hangi semavi kitabından neresinde var. Ha bakın şu da çok hoş. Çin astronomisine göre 1800'lere kadar zaten dünyanın kare şeklinde olduğu. Yani az önce gösterdiğimiz şu modelde bilindiği daha çok. Ondan sonra buradaki anlamları falan yazılmış. Hani Samanyolu diyoruz. Nasıl Samanyolu nasıl geldi bilmiyorum. Galaksi süt yolu demek zaten. Galas süt demek Yunanca'dan. Burada bakın yani bir anlamlarını çıkardı. Çünkü insanlar artık anlama örnek veriyor. Yani ezoterizm, mana alemi, sembolizm. Bunlara bakıyoruz. Çünkü hayatın boş olduğu zaten biliniyor yani. İnsanlar bir şeyler arıyorlar. Tamam. İnanç arıyor, doğruyu arıyor. Bizim söylediğimiz tabii arayanlara, hani zaten bulmuş olanlara değil, onlar takılsın. İşte dalga geçebilir, fark etmez. Yani kendi Matrix'inde yaşamaya <laughs> devam edebilir. Çünkü Matrix onun için eğlenceli bir yerdir. Matrix'te kalmayı tercih ediyor olabilir insanlar. Bu çok gayet saygı duyulacak bir durum. İman nasıl bir şeydir çünkü. Allah'ın işidir <laughs> yani. Evet. Bu videolar benim hoşuma gitti. Daha bunlar yeni. Bir tanesi Nisan'da var. Şu video çok daha yakın tarihte yayınlanmış. Ben beğendim. Buradaki hangi kaynaklardan alındığı ve dördüncü boyutun nasıl işlendi. Burada daha çok modelleme, fiziksel modelleme var. Hani ama çok boyutlu modellemeler. Daha bazılarını ben bile yani kafam almadı. Tekrar araştırmaya devam ediyorum. Bakın Genesis'ten, yaratılış bölümünden alıntılar var. Hani güneşin batıdan doğması muhabbeti vardı. Belki hatırlarsınız, güneşin batıdan doğması şu anlama gelebilir. Hani bu boyut kapılarıyla alakalı bir şey olabilir. Artı gerçeğin anlaşılması İncil kavramını, yani İsa'nın yeryüzüne inmesiyle özdeşleştirilebilir. Çünkü İncil kitabından dünyanın düzlüğü ortaya çıkıyorsa bu yani yuvarlak dünya Deccal'in yıkılmasıyla bağdaştırılabilir. Bunlar tartışılabilir. Önemli olan tabii bizim inancımızı yitirmemek, araştırmaya, öğrenmeye devam etmek, bildiklerimizi sorgulamaya devam etmek. Bu boyutlar ne anlama geliyor? Biraz daha inceleyelim. Bilim dediğimiz şey ne? Onlara bakalım. Ya ben bunu videomuza koyuyoruz çünkü Türkçeleri henüz yok. Ben Türkçeyi çalışmak isteyen, altyazı yapmak isteyen, dublaj yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Ya bu konu hakkında daha çalışmalar yapmış birilerini biliyorsanız bana yönlendirin, beraber çalışalım. Fark etmez kim olacağı, bu bir hizmettir. Yani insanlığa hizmettir, Türkiye'mize hizmettir.
Bu dili konuşanlara hizmettir. Yani bakın bu arkadaşlar bir şeyleri yorumlamış. Yani bu videoları yapmak o kadar da kolay değil. Alacaksınız, montaj yapacaksınız, modelleyeceksiniz. Bir şeyleri anlatmaya çalışacaksınız insanlara, değil mi? Yani işte manipülatif olarak onlar öyle yapılıyor. Yani yine seçim sizin. NASA, Hollywood bilmem ne görsel efektler bütün dünya biliyor. Bunlar da bireysel çabalar. Yine karar sizin. Tamam. Yani ben burada şimdilik bitiriyorum. Daha sonra sohbet etmek isteyen arkadaşlar olursa birebir de görüşürüz, konuşuruz. Ne gibi şeyler yapabiliriz. Hani dediğim gibi ama tabii araştırmadan gelmeyin. <laughs> Bunu yani bana mesaj atıyorlar. Aa öyle mi işte madem düz o zaman şunu açıklasana. Yani benim işim dediğim gibi bu değil. Benim işim sadece göstermek, hatırlatmak, araştırmaya davet etmek. Lütfen kendinize bakın, inceleyin. Ben sadece birkaç tane noktaya temas ettim. NASA, yer çekimi, ışık hızı gibi saçmalıklara dikkat çekiyorum. Gerisi sizin. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Gördüğünüz gibi çok amatör olarak ilerliyorum. Yani kusuruma bakmayın. Yani bu adam hiçbir şey bilmiyor da diyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Vaktinizi ayırıp şuraya kadar sizi rahatsız ettiysem affola. Yani vaktinizi çaldığım için de özür diliyorum. Ama umarım güzel bir şeye dikkat çekmişimdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda diyelim. Belki bir video daha çıkar. Belki başka çalışmalar çıkar. Teşekkürler. Görüşmek üzere.